Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık havalar ısınıyor. Onun için biz de bahçemizde veya balkonumuzda sebze yetiştiriciliğine başlıyoruz. Şimdi elimizde tatlı sivri biber var. Cidden bu biberleri seviyorum. Hem çok fazla biber veriyor hem de büyük olduğu için hani kahvaltılarda bir tane koparsanız çiçek biberi gibi, ufak biber gibi değil. Yani bir kişiye yetiyor. Onun için bu tarz biberleri tavsiye ediyorum. Küçük çaplı yetiştiricilik yapacaksanız, yani balkonunuzda veya küçük bir bahçenizde yapacaksanız bu biberden ekim yapabilirsiniz. Biliyorsunuz iki farklı yöntem var yetiştirmek için. Birincisi evde yaptığımız seraların ıslak havlu peçetenin içinde ilk önce çekirdekleri, yani tohumları filizlendiriyoruz. Sonra toprağa alıyoruz. Veya direkt toprağımızın içine ekip biraz daha geç oluyor ama bir tık daha sağlıklı peçete arasında olana göre. Şimdi biz de zaman sıkıntımız yok. Geç olsun, önemli değil. Zaten daha havalar serin. Şimdi bir tane kabımın içinde torf ve perlit karışımı toprağım var. Onun içine biberlerimi serpiştireceğim. E, üstünde kapatabilirsiniz. İçerisi hep nemli kalır. Bu güzel e, bir seralama yöntemi olur. Ama ben üstünü açık bırakacağım. Üstünün kurumasını e, engelleyeceğim. Yani fıs fısla e, sürekli üstünü ıslatmaya devam edeceğim ki e, bir sıkıntı olmasın. Eğer açık bırakıyorsanız bu konuya dikkat etmeniz lazım. Yoksa üstteki tabakada, o tohumu çekirdeği ektiğimiz tabakada ani bir kuruma olursa filizler kuruyacak ve bozulacaktır. Bir daha çimlenmeyecek. Onun için üstünü kapalı tutun veya fıslatma yöntemiyle üstünü nemli tutmanız önemli. Şimdi hemen beraber ekime başlayalım. Evet, dediğim gibi torf perlit karışımı. Şimdi biraz hemen üstünü ıslatıyorum. Evet, şimdi hemen biberlerimizi açalım bakalım. Bunu ben beş liraya almıştım. Bakın içinde muazzam, şöyle gözüküyor mu? Çok fazla çekirdek var. Harika. Böyle beş liraya bulursanız kaçırmayın, alabilirsiniz. Şimdi şöyle e, otellerde verilen küçük, biliyorsunuz, şampuan kapları var. Ben bunları kullanıyorum. Hava aldırmıyor ama siz de e, kalan tohumları saklamak için e, küçük kavanozlar var, cam. Onlar en ideali. Onları tavsiye ederim. Ben şimdi ilk önce bunu alacağım tohumlarımı. Buradan da bu tarafa ekime başlayacağım. Bakın çıkan tohumlar <laughs> gerçekten iyi. Yani bayağı bir tohum var. Harika, sevindim böyle olmasına. Genelde yirmi beş otuz liraya içinde on yirmi tane geçmeyen tohumlar oluyor. Onları tercih etmeyin. Onlar insanların, nasıl diyeyim, aptal yerine koyan firmalar. Yani bu bir de yerli tohum. Bunların bu kadar pahalı olmaması lazım. İnsanlar evinde, küçük bahçelerinde üretimlerini yapmaları lazım. Şimdi çok bastırmadan alıyorum. Hemen böyle.
Evet, ekimimizi yaptık. Şimdi şöyle üstlerine birazcık bastıralım. Domatese göre biraz daha uzun sürüyor bunun çimlenmesi. Bu arada bazı arkadaşlar mesela limon videomuz var. Yaklaşık üç haftayı bulabiliyor. E, bir hafta sonra işte ben yaptım olmadı e, gibi yorumlar görüyorum. Bekleyin lütfen. E, limon için özellikle üç haftayı bulabiliyor. Bunlar da sanırım iki haftayı bulacaktır çimlenmesi diye düşünüyorum. Ama domatesin bir haftada e, çimlenmesi gerekiyor. Eğer çimlenmiyorsa tohumlarda bir sorun vardır. Ekim yaparken daha fazla e, tohum atabilirsiniz bu arada. Hani e, bahçeniz varsa böyle çok fazla atıp sonra çimlendiğinde çıkarabilirsiniz. Ama o çıkarma esnasında kayıp oranınız yüzde otuz, yüzde kırk olabiliyor. Onun için tek tek olsun. Tohumlarımız yine dursun. Seneye yine ekeriz yani güzel sakladığınız sürece veya farklı beş litre şişeleri e, yan olarak kesin. İçine doldurup bir sürü böyle seyrek çıkarabilirsiniz. Ee, en güzeli zaten böyle olmasıdır. Şimdi bakalım, bekleyeceğiz. Ne kadar zamanda çıkacak. Görüşmek üzere. Herkese selamlar. Tekrardan merhaba. Domates, siyah domates ve biber patlıcan ekimleri yapmıştık. Bu biber kısmıydı ama tabii bu videoları arka arkaya çektiğim için sanırım bir tane domates, biber tohumlarının olduğu yere bir tane domates tohumu karıştırmışım herhalde. Bakın ve şöyle diyeyim size, normal ektiğim domateslerden bile daha hızlı büyüdü. Kendi yapraklarını da çıkardı. Çekirdek yaprakları şöyle aşağıda görüldüğü gibi şunlar kendi yaprakları. Yani biraz daha büyüse artık büyük saksıya alınacak konuma gelecek. Şurada bir tane aynı sefa çıkmıştı. O zaten benim toprağımda bolca var. Yazlıkta, bahçemde olduğu için. Ee, onu şöyle kenara doğru iliştirdik. Biberlerimize bir, iki, üç tane çıkmış. Devamı da gelecektir diye düşünüyorum. E, şimdilik böyle çok uzun sürmeden e, çimlenmiş oldu. Bunlar da artık çekirdek yaprağı. Bakın ortasından da kendi yaprağı geliyor. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Evet, videomuz devam edecek. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biber ekmiştik beraber biliyorsunuz. Bakın çok güzel biberlerimiz çıktı. Sanırım iki tane filan, iki tane veya üç tanesi çıkmadı. O da şu bölgedeki. Ama e, domates çimlendirme de yapıyordum aynı zamanda. O da farklı bir video, onu da yayınlayacağım. Domateslerden herhalde bir tane çekirdek buraya karışmış ki bakın bayağı büyüdü. Bir domatesimiz var burada. Şunlar da biber. Bunların da ayrımını nasıl yaparız? Bazen geliyor. Domates biber genelde beraber ekiliyor. Yani aynı zamanda ekiliyor. Ondan karışabiliyor. Bakın domatesin yaprakları şöyle, nasıl diyeyim, çınar yaprağı gibi böyle girintili çıkıntılı. Ama biber yaprakları Şöyle sadece tek parça halinde, hiç girintisi çıkıntısı yok. Ondan e, baktığınızda ayırt edeceğiniz e, ilk şey yapraklar. İkincisi ise domates tüylü, biberin sap kısmı tüysüzdür. Bu şekilde şu anda kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane biberimiz var. Bir tane aynı sefa çiçeğimiz var, şu sarı sarı açan. Bir tane de domatesimiz var. Domates aslında ekilecek kıvama gelmiş artık. E, biberler biraz daha büyürse e, onların da ekimini yapacağız. <laughs> Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Herkese selamlar. Bakın biberlerimizi ekmiştik. Hepsi çıkmasa da kaç tane ektiğimi hatırlamıyorum ama sanki şuralarda da vardı. iki, dört, altı tane çıkmış. Gayet iyiler artık zaten. Hatta şunun içinde tomurcuk da geliyor sanırım. E şimdi bu boylara geldikten sonra artık büyük saksılara veya uzun saksılar var biliyorsunuz. Derin. Onlardan alıp böyle sırayla yan yana ekebilirsiniz veya bahçenize ekebilirsiniz. Yani bahçeye ekim boyu da şudur. Bakın ne kadar diyeyim size. Şöyle bir parmak falan, yani şu kadar uzunlukta olduğunda bahçeye ekebilirsiniz. Daha küçük ekerseniz bazı kuşlar, böcekler bunları kesip yiyorlar körpe olduğu için. Onun için dediğim gibi birazcık büyümesini bekleyin. Bu boylara geldiğinde çok rahatça böyle e, ekebilirsiniz. Bu aşamadan sonra da, ekim aşamasından sonra da toprağa ektikten sonra hayvansal gübre alabiliyorsanız hayvansal gübre kullanın. Eğer yoksa e, evde yapabileceğiniz organik e, sıvı gübreler var. Birçok videosu var zaten kanalımızda, izleyip yapabilirsiniz. Bunlardan pirinç suyu var mesela, patates suyu var, muz kabuğu suyu var. Bunlar evde sürekli dönen e, maddeler, dönen besinler, gıdalar ve çöpü çıkıyor. Onları değerlendirip kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı alt kısma eklemeyi de unutmayın. Yine sorularınız varsa yazabilirsiniz. E, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.